De öyle. Çakma, biçme, hepsi atölye burası. Yani tam bir atölye.
Tam bir atölyeymiş gerçekten. Hayır bir de şey hoşuma gitti. Böyle beşini, beş tanesi bir arada değil mi?
Beş tane, altı, küçükten büyüğe doğru.
Doğru olmuş diyor.
Evet. Bir kare, bir kare serisi var, bir dikdörtgen serisi var.
Yani beş, bir, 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 iki, üç, dört, beş tane seçmişsin. Çok güzel.
Valizi de onlarla atölyem daha bir güzel oldu bugün. Ee, Atanur Hanım gibi birisiyle çalışmak herhalde büyük keyif olmalı sizin için. Ee, tabii o da bizi keyiflendirdi, geldi bugün.
Teşekkür ederim. Sağ olun. O sizin iyiliğiniz, iyiliğiniz.
Onurlandırdınız, sağ olun. Ee, ben adım Mustafa Ali Kasap, biliyorsunuzdur. Ben Türk Dünyası Sanatçılar Birliği Ege Bölge Başkanlığı gibi bir görev de verdiler bana. Onu da üstlenmeye çalışıyorum. Şimdi nedir diyeceksiniz. Çalışmalarını sergileyebilmeleri açısından sadece resim sanatı değil, e, müzik, e, şiir, edebiyat her yerinde e, temsilciliklerimiz var. O konuda çalışmalar yapıyoruz. Mesela ben şimdi otuz bir Haziran'da da şeye gideceğim. Almanya, Frankfurt'a gideceğim. Orada bir sergi yapacağız. Orada da e, Türk Dünyası'nın e, Frankfurt, Berlin'de Efe'miz Atatürk konulu bir çalışma yapacağız. Orada da Atatürk'ü Efe giysiler içerisinde. Bakın karşıda bir atılacak, oynatılacak falan. Onun tabii alt yapısı var, mutfağı var. Nasıl yapıyorum? Fırçayı vurdum. Her fırça tek birleştirilip hareketlendiriliyor. Şimdi ekranda tek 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 böyle büyüyüp e, tablo haline getirilecek. Ve onu biz müzikle süsleyeceğiz. E, bir animasyon yapacağız, hareket yapacak. İşte bilgisayar şeylerini ben beceremiyorum, onlar yapacaklar. Öyle bir gösteri yapacağız. Kültürünü oraya tanıtmaya çalışacağız. Şimdi hepimizin içinde güzel duygular vardır. Kimimiz güzel resim yapabiliriz. Ah benim zamanımız olsa şöyle yapacağız, böyle bir şey dediğimiz çok olmuştur da bir türlü işin üstesinden gelemeyiz. Tarihçi özelliğimiz de burası Efe Yatağı'dır. Efe Yatağı derken ee, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda Ödemiş, düşmana ilk örgütlü mücadeleyi yapan yerdir. Ödemiş'in yerdir. Şimdi burada herkes birbirine efem der. Burada Efe Berberi vardır, Efe Market vardır, Efe Terzi vardır, Zeybek Dükkanı vardır. Biz e, abimize efem deriz, babam bize kızanım der.
Söyle canım.
Yani böyle bir ruhumuza işlemiştir.
Söyle kızım.
E şimdi böyle bir adam ne yapar?
Galeride.
Çiçek böcek resmi yapmaz. Kadınların zerafetini yapayım derken yahu kadınlar da ne güçlüymüş, fazla çalıştım diyemezdi.
Çok hoşmuş. Bilmiyorum, bir tane alın da ama hayır benim istediğim daha daha büyükleri ama
Ee, Anadolu neden?
öptüm.
Ana daha kutsal da onun.
Yok beş olsun.
Anayı kutsal yapan ne?
Benimkini veririm beş olsun.
Kadın dememiş, dikkat edin, ana demiş.
Tamam hadi öptüm seni hemen.
Hem şiddete maruz kalmış, hem kadın kendi değerinin farkında değil, hem kadın olduğunun gücünün bilincinde değil, hep kadın sevdi beni.
Can değer mi? E, hakikaten doğru. Şey, Can değerdi galiba değil mi? He, yapmak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz.
Ben Atanur Meriç, emekli öğretim üyesi, ressam, minyatür sanatçısı. Bugün Güzelbahçe Belediyesi Resim Atölyesi'nin hocasıyım ben. Bugün arkadaşlarımızla Mustafa Ali Kasap arkadaşımızın, ressam dostumuzun atölyesini ve eserlerini birlikte kendisini ziyaret etmek için geldik. Çok güzel bir sergi hazırlığı var. Zaten atölyesi baştan başa bir sergi. Onun çalışma tarzını ve üslubunu biliyordum. Arkadaşlarımla birlikte paylaşmak istedim. Efeler konusunu bugüne kadar gördüğüm en güzel biçimde işleyen de Mustafa Bey oldu. Gerçekten renklerdeki zenginliği, kompozisyondaki güzelliği ve zaten Efe'nin kendine has olan o güzel duruşunu bize en güzel biçimde yansıtmış diye baktık arkadaşlarımızla. Çok başarılı. Ben tebrik ediyorum sizlerin yanında da kendisini. E, biz de atölye olarak dokuz yıldır çalışıyoruz. Resim çalışmalarımız akrilik, sulu boya e, ve yağlı boya olarak devam ediyor.
Ali Kasap, Türk Dünyası Sanatçılar Birliği Ege Bölge Başkanıyım. Burası da Mustafa Ali Kasap Resim Atölyemiz. Bugün bereketli bir gündeyiz. Bugün Güzelbahçe Sanat Atölyesi sevgili Atanur Meriç Hanım ve öğrencileri buraya geldiler. Şimdi ben Türk Dünyası Sanatçılar Birliği Bölge Başkanı olarak, eğitimci bir ressam tarihçi olarak buranın kültürünü, buranın yaşantısını tuvallerimde, resimlerime aksettirdim. Bu atölyede her şeyi gerçekleştiriyorum ve bunu önce kendi ülkemizde, e, söz gelimi önce şimdi Etnografya Müzesi'nde yedi Haziran, yedi Nisan'da bir çalışma yapacağız. Canlı performans, bir de sergimiz. Daha sonra Antalya'da Terra City'de bir e, kadın efelerimize yönelik bir çalışma yapacağız. E, otuz bir Mayıs'ta da e, Paris'te Festival de Anatolia adında Avrupalı Türk Demokratlar Birliği'nin organize ettiği, Türk kültürünü dünyaya tanıtan Avrupa'nın en büyük fuar alanlarından birisinde bir e, resim sergisi yapacağız. Bu resim sergisinde de Anadolu kültürünü, Anadolu kadınının e, güzelliğini, estetikliğini, zarafetini tablolarımda yaparak ben Avrupa'ya taşıyacağım. Diyeceğim ki Türk kadını böyle güzeldir, Türk kadını böyle estetiktir deyip Avrupalılara göstermeye çalışacağım resimlerimle.
Hocam son yıllardaki Efe kültürü teması üzerine bir hayli çalışmalarınız var. Şu ana kadar kaç yerde sergi açtınız? Avrupa'da, Türkiye'de.
Şimdi yurt içinde ve yurt dışında değişik sergilerim oldu. Yurt içinde yaklaşık seksene yakın bir sergim oldu. Tabii karma sergilere de katıldım, grup sergilerine de katıldım. Bunun yanı sıra sanat buluşmalarımız vardı. Söz gelimi Ödemiş'te de sanat buluşmaları yaptık. Dünyanın çeşitli yerlerinden gelen ressamlarla. Gene Aydın'da, İstanbul'da, Bursa'da, Samsun'da değişik ressamlarla buluşmalar yaptık.
Koyunlar gidiyor sürüsüyle, arkadan çobanı, düşünün artık.
Ah bir ateş ver,
Modellerim de var. Bütün şeyden böyle çalışmaya gönderdiler.
Yani şöyle bakarken
Hemen çemberlerini orada duruyor.
şöyle bakarken. Hayır, sen, sen, hayır, senin çıkmanı istiyorum ben.
Çemberleri hemen fotoğraflarını çekiyor. Sonra gelenler fark etmiyor zaten.
Hafiften bu tarafa doğru arkadaşımızın da anlaması.
Bir şey.
Bakarken yani oraya biz bakıyoruz, inceliyoruz.
Bu kız şeyde, Akhisar'da bu kız. Merve diye bir kız bu.
Evet.
Tatarlık var galiba Bakışlar falan böyle.
Hmm.
Hep yağlı boya değil mi?
Göz tamamlıyor. Hani bir yerde o çok güzel işte yani
Öyle mi?
Pastel, akvaryum, yağlı boya,
bırakıyor artık orada kalmış olarak kalmıyor. Ne oluyor?
Pastel derken
Göz onu olabildiğince götürüyor.
yağlı pastel boya, pastel boya.
ondan karıştırabiliyorsun.
Bunu yapmanızdan kabaca şuradan bir yerleştiriyorlar.
Sen gözünü kapatıyor. Olmaz. Şimdi evet karşılamaz. Gelmedi o.
Ben Nevzal Bayık. Ee, Güzelbahçe Belediyesi Resim Atölyesi'nden e, Mehmet Ali Kasap, Mustafa pardon, pardon. E, Efeler e, Ege bölgemizin simgesi. E, İstiklal Savaşı'mızda çok e, şey, onları çok gördük. E, Ege bölgemizde e, isimsiz kahramanlar. Ve e, Mustafa Bey bunları çok güzel resimlemiş, tuvallerinde yaşatmış. Ee, şey olarak e, çalıştıkları e, Erkek ve e, kadın efeleri e, ölümsüzleştirmiş tuvallerinde. E, çok beğendik resimlerini.
Yavaş. Ne yapacağımı biliyorum dedim. Çünkü ben bugün bir zeybek kız resmi yapmak istiyorum. Kadının zerafetini, kadının inceliğini, kırılganlığını, naifliğini gösterirken aynı zamanda onun ne kadar güçlü bir kadın olduğunu da göstermek istiyorum. Asil bir kadın olsun bu. Evet. Şimdi buralarda e, koyuluklar yapacağım için önce bakın belki saçları böyle savrulup gitsin. Evet. Sana ne mutlu efem. Oyna yansın cepkenin, oyna yürekten tenin. Gün şenin gençlik şenin. Sana ne mutlu efem. Sana ne mutlu efem. Oyna yansın cepkenin, oyna yürekten tenin. Zeybek resimleri insanı kahırlandırıyor, bazen coşkulandırıyor. Yaprakları ödemiş kavakları, dökülür yaprakları.